Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım ve bugünün sahibi olan sevgili çocuklarımız. Tarihsel ve kültürel mirasımızın en onurlu günlerinden birinin coşkusunu ve heyecanını çocuklarımızla birlikte yaşamaktayız. Bu milletin tarih sahnesindeki en şerefli varoluşunu milli egemenlik ile taçlandırdığı ve o milletin her bir ferdinin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 102. yılını kutlamaktayız. 23 Nisan 1920 yılında egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla çıkılan ulusal egemenlik yolunda kültürel değerlerimizi koruyarak, geliştirerek bütün alanlarda sağlıklı ve mutlu yarınlara ulaşmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Böylece çocuklarımıza karşı olan görevimizi yaparak ülkemizi onlara emanet edeceğimiz günlere umutla bakıyoruz. Ne mutlu ki geçen 102 yıl boyunca milletimiz ulusal egemenliği ve milli bilinci özümsemiş ve nesilden nesile taşımaya devam etmiştir. Bu sebeple çocuklarımız ile tüm dünya çocuklarına armağan edilen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çocuklarımız için ayrı bir öneme sahiptir. Şüphesiz ki bayram coşkusuyla büyüyen nesiller, dünyada söz sahibi olmaya devam edecek bir Türkiye için ara vermeden çalışacaklardır. Sevgili çocuklar, uzun bir salgın sürecinin ardından hep beraber yüz yüze bir araya gelebildiğimiz bu güzel günde hazırlanan bilim, sanat, spor temelli etkinlik ve gösterilerle bayramımızı coşkuyla kutlayacağız. Bu duygu ve düşünceler içerisinde ulusal egemenliğin çocuklarımızın ve tüm dünya çocuklarının yaşam felsefesi olması dileğiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlarken Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 102. yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bayramımız kutlu olsun.